Python eğitim serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu eğitimde kırk video ile Python'a giriş yapacağız. Bu eğitim için yazılım bilmenize gerek yok. Bol örnekli anlatımlarla yazılım hakkında fikir sahibi olmanızı sağlayacağım. Yazılım nedir? Yazılım, bilgisayarlar ve diğer elektronik cihazlar gibi donanımların çalışmasını sağlamak üzere oluşturulan talimatların toplamını ifade eder. Python nedir? Python, genel amaçlı bir programlama dilidir. bin dokuz yüz doksan bir yılında Guido van Rossum tarafından geliştirilmeye başlanmıştır. Dilin tasarımı, kodun okunabilir ve sade olmasına odaklanmıştır. Bu nedenle Python genellikle öğrenmesi kolay olarak kabul edilir. Python'un birçok kullanım alanı mevcuttur. Web, veri analizi, yapay zeka, oyun, ağ programlama, mobil programlama, görüntü işleme, finansal uygulama Python'un kullanım alanlarına örneklerdir. Python oldukça popüler bir dildir. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi iki yıllarında en popüler dil olarak yerini almıştır. Neden Python öğrenmeliyim sorusuna geldiğimizde ise okunabilir ve anlaşılabilir olması, geniş kütüphane desteğinin olması, çok amaçlı kullanım alanlarının olması, yüksek seviyeli bir dil olması, yani anlaşılabilir ve daha kolay yazılabilir olması, topluluk desteğinin olması, iş piyasasındaki talebin yüksek olması, veri bilimi ve yapay zeka. Eğitime nasıl çalışmalıyım? Arkadaşlar, yazılım pratik ile öğrenilir. Pratikten kastım, benim yaptığım kodların aynısını siz yapmaya çalışın veya yeni bir şeyler üretmeye çalışın ama yapın. Yazılım pratikle öğrenilir, yaparak öğrenilir. Hadi gelin beraber Python öğrenelim.